Bu gidiyen bir yazsın. Diyen iki yazsın. Sınav. Bunun adı sınav. Diğerinin adı köpük. İki de bulut. Kara bulut yani. Ne yapıyorsun lan eşek sıpası? Bu köpek mi? Bulut mu? Savaş başlıyor. Köpek kaçtı bulutun. Bu diyen ada bu ada. Galatasaraylı. Ben Fenerliyim. Ben Fenerliyim. Ay dur. Özür dilerim. Sınav özür dilerim. Burada şu an. Savaş başlıyor. Savaş kaçtı. Savaş başlıyor. Ya. Savaş başlıyor. Kediler Ananı sikeyim. Bir görüntüyü kapatmam lazım arkadaşlar. Çok kötü bir şey oluyor. Kapat dedim. Deprem oluyor arkadaşlar, yardım edin. Arkadaşlar deprem oluyor. Deprem oluyor. Kedi, hayır, kedi aşağı düş. Ada iyi misin? Aç. Yardım edin, hiç kimse yok mu? Yardım edin. Oh. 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 Yardım edin. Yardım edin. Ölüyorum. Ah. Yardım edin. Ölüyorum. Yardım edin. Biriniz yardım edin. Gelsin Giresun. Giresun. Deprem. Oh. Bizde yaşandı.